Dostlar, tabii ki de introm var. Bugün Mobizen çalıştı. Sonunda ve çalıştı. Bu Mayqrav nasıl indirilir, onu göstereceğim. Önce Google'a giriyoruz. Sonra buradan Minecraft AP yazıyorsunuz. Ona tıklayın. Sonra da ne yapın? Alta gidiyorsunuz. Sonra bak. Oyuna devam et bak. Görün Minecraft. Bura Minecraft Pocket Edition Full APK açın. İndir. Basıyorsunuz. Ve sonra yukarıda indiriliyor. İndirdikten sonra böyle çıkıyorsunuz. Şuradan dosyalarını yüklemelere basın. Şöyle ben Minecraft. Bunun üstüne basıyorsunuz. Böyle bir ekran çıktı. Evet, bu ekran çıktı. Burası basın. Evet, mesela bunun yüklenmesini bekleyin. Yükleniyor ama çok yükleniyor, korkmayın. Sakın like basmayın. Evet, zaten like. Artık bir daha bunu yapabiliriz. İndirilmesini bekliyorum ya. Ama biz hani böyle yapalım. Intromu hala yapmadım. Evet, açın dediğinizde ne oldu? Neden ben oyundan attım? Evet, şu an hiçbir uyarı falan olmadı. Tamam, ben bunu hala bunu gerçek olduğunu sanıyorum. Evet, bunu açıyorum. Evet. Bu Alex ama adını Steve koymuşlar. Evet, dil. Burada dil Türkçe var mı?
Global kaynaklarınız evet açılmış. Bu bir defa bana açılmamış. Evet, ben hemen Minecraft Steve'i çekiyorum. Evet, Steve kabul et. Oyna, uygulama. Evet. Eğer video beğenirse kanalıma ya like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere, benden bu kadar. Ben bunu Türkçe yazdım. Neden burada beta bu dilde yazılıyor? Evet. Ama bir saniye. Ben niye oyundan çıkıyorum? Steve de size.